Mesh Edit komutlarına devam edeceğiz. Hemen gelip gene bir kutu çiziyoruz. Bir nokta, komuta girememişiz. Bir nokta, ikinci nokta ve üçüncü nokta dedik. Bir tane şöyle ne yapalım? Silindir çizelim. Şöyle oluşturduk. Şimdi ne var bakın? Collapse Face or Edge var. Bununla çöküşler gerçekleştiririz. Bakın simgelerden de anlıyorsunuz. Geldik tıkladık. Mesela burada 9 yüzeyden oluşan bir parçam var. Bir yüzeye tıkladığımızda çöküş olur. Diğer yüzeyler ona bağlı olarak çöker. Veya şöyle yapalım. Geri gelip şu köşeye alalım. Geldik collapse diyoruz. Şuna tıkladık. Bakın çöküş gerçekleşti. Nasıl çöküş gerçekleşti? 3D ile çevirelim. Bakın diğer yüzeylerde çöküşler oldu. Devam edelim. Şuraya doğru çöküş olsun. Enter dedik. Şuraya doğru çöküş olsun. Bakın şimdi parçaya 3DO diyerek çevirdiğimizde parçanın diğer yüzeylerinde çöküşler gerçekleşti. Doğal olarak şu yüzeyler de silinmiş oldu. Bunun sayesinde çöküşler gerçekleştirebiliriz. Parçamıza tekrar gelelim. Şuradaki parçamıza collapse diyoruz. Hangi yüzeyde birleşsin? Mesela şurada birleşsin. Bakın şu yüzeyler ona bağlı olarak birleşti. Tek bir yüzeye dönüştürmeye çalışıyor. Bir noktaya daha doğrusu. Ve çöküşleri yapıyor parça üzerinde. Gördüğünüz gibi bak. Diğer tarafına yapalım şimdi. Collapse dedik. Şu yüzey dedik. Parçada aynı şekilde düzenlemeler yaptı. Nereye tıklarsak ona bağlı olarak düzenlemeler yapıyor. Yani çöküşler yapıyor. Örneğin şu yüzeye getirdik. Çevresindeki yüzeyleri tek bir noktaya toplamaya çalışıyor. Aynen burada gördüğünüz gibi. Zaten komutların üzerine geldiğimizde belli bir süre beklersek hem açıklamalı olarak hem de resimli olarak, yani yazılı ve resimli olarak açıklamaları var. Bunları da okursak komut hakkında da biraz bilgi sahibi olabiliriz. Başka ne var? Spin Triangle Face var. Bu da yüzeyleri üçgen yüzey haline dönüştürür. Mesela şöyle biraz parçaya yaklaşalım ya da şu parçaları silip bir tane parça oluşturalım. Meshbox dedik örneğin. Şöyle bir tane parça. Geldim. Yine collapse diyelim. Şu yüzey dedik. Pardon. Bir tane daha oluşturalım şu tarafa doğru. Şimdi bunun sayesinde de yüzeyleri üçgen yüzey haline dönüştürüyor. 3DO dedik. Biraz parçaya çevirelim. Bakın şurada 3 tane farklı yüzeyimiz var. Şimdi bunları birleştirecek. Şununla şunu birleştirelim örneğin. 2 tane farklı açıda yüzeyimiz var değil mi? Hemen geliyorum spin triangle face diyorum. Şu yüzeyle şu yüzey diyorum. Bakın üçgen yüzeye dönüştürmüş oldu. Geldim tekrar tıkladım. Girdim. Şu yüzey, şu yüzeyle şu yüzey dedik. Aldı yüzeyler. Bakın iki yüzeye tıkladık. Üçgene çevirdi. Eski haline dönüştürmüş oldu. Başka ne var? Hemen geliyorum.
Tabii ki parçamız izin verdiği sürece bunu yapabiliyoruz. Zaten izin verdiği yüzeyleri gösterir. Şununla şu dedim. Bakın ikisini tek bir yüzeye dönüştürmüş oldu. Tekrar gelelim bakalım şununla şu arasında olacak mı? Oldu. Yüzeye dönüştürmüş oldu. Bunu tüm parçalarda yapabiliriz. Parçamız tabii ki izin verdiği sürece. Geldim örneğin şu yüzeyle şu yüzey diyorum. İzin verdiği yüzey yok bakın. Hemen şuradan collapse yapalım. Şu noktaya göre yapalım. Bakın burada izin vermiyor. Deminki noktada izin vermedi. Çünkü parçam buna müsaade etmiyor geometri olarak. Geliyorum diyorum ki şu yüzeyle şu yüzey. Hemen üçgene çevirdi. Yani komuttan da anladınız, isimden de anlıyorsunuz. Bununla çöküşler yapıyoruz. Collapse face or edge ile bir nokta belirleriz. Parçayı geometrisine uygun olarak o noktaya göre çöküşlerini yapar. Bir de bu yüzeyleri, farklı geometrilerdeki yüzeyleri üçgen yüzey haline dönüştürmeye yarar. Spin Triangle Face. Gördünüz zaten şurada. Tekrar geri gelelim. Ne demek istediğimi tekrar söyleyeyim. Diyorum ki şu yüzeyle şu yüzeyi seçeceğim. Bu iki yüzey iki ayrı üçgen olmasına rağmen tek bir üçgene dönüştürdü. Bu komutlarımız da bu işe yarar.